The reason I breathe.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere double öldürme, yani çift öldürme nasıl yapılır öğretecektik. Yani yapacaktık bunu, öğretecektik yani. Şimdi arkadaşlar buradan görüyorsunuz yani 1, 2, 3, 4 tane adam var burada. Evet. Burada 4 tane adam var değil mi yani arkadaşlar? Evet. 4 tane adam var burada. Şimdi bu adamların hepsi double öldürme olabiliyor yani. Bu yapabiliyor, yapılabiliyor yani. Bu bir gerçek bir yani olan bir şey yani. O yüzden şimdi bunlara nasıl double öldürme olur yani? Nasıl yapılabilir diyorsunuz. Sonraki fotoğrafa geçelim. Gördüğünüz gibi ilerliyorlar yani. Şu gördüğünüz Yeniçeriler, şu Dilaverler ve şu Osmanlılar. Dilaverler ve Osmanlılar tabii ki çift öldürme olabiliyor. Nasıl olabiliyor? Bunların canları var arkadaşlar. Canları olduğu için double öldürme olabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Neydi? Bunlar bu Yeniçerilerin canları çok fazla olduğu için double öldürme yapamıyoruz. Onun için şöyle bir şey yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz fotoğraf yani şu ve şu iki tane kişi görüyorsunuz. İki tane, bir tane Dilaverler, bir tane yeni Osmanlılar görüyorsunuz. Şimdi şu canı görüyorsunuz değil mi? Şuradaki canı. Bu can, şimdi bakın arkadaşlar. Dikkatli dinleyin beni. Beni dikkatli dinleyin. Yapmasını da göstereceğim. Bu can, buradaki can tam yarıya inmeyecek. Yarıya inerse olur ama ölmez. Yani yarıya inerse olur ama ölmez. Niye ölmez? Ölmez arkadaşlar, ölmez. Yani yarıya inerse neden ölsün yani? Yani bir tane savunduğunuz şuraya geldi, olmaz. Ölmez. Ölmez. Çünkü ölmez. Niye ölsün? Niye ölsün? Neden ölsün? Niye ölsün? Neden ölsün? Bunun şimdi bakın arkadaşlar. İki tane adam görüyorsunuz. İki tane adam. İki tane adam görüyorsunuz. Burada bakmış size. Bu da bu şekilde durmuş. Assassin bu şekilde durmuş. Gördüğünüz gibi. Ve İki tane adam daha görüyorsunuz. Şimdi bunu çok sayıda kişi de yapabilirsiniz. Evet. Yani adamlar size yani 10 kişi, 50 kişi, 70 kişi falan saldırabilir. Bunu yapabilirsiniz. Çünkü bu bir double öldürmedir. Kaç kişi olursa olsun, kaç kişi olursa olsun, kaç kişi ister 300, ister 400 olabilir. Ha, şimdi biz konumuzdan sapmayalım. Şimdi buradaki can yarıda olmayacak. Tam şurada bir yerde olacak. Onu nasıl hesaplayacaksınız? Yeniçeri öldürüp onu hesaplayabilirsiniz. Evet. O kadar olacak ve ikisinin de canı o kadar olacak. İsterseniz sizi Bizanslar bulabilirse onlara yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Bunlar çünkü kalkanlı olduğu için o ölmüyorlar. Onun için canı yarıda olacak. Ondan sonra da bakın arkadaşlar. Siz bundan saldırı, yani siz şimdi saldırı yani sağ klik, ondan sonra hemen sol klik yapıyorsunuz ya. Sol klik yaptıktan sonra tuşunuzla burada, şimdi buradaki adam bakıyor böyle, Osmanlı'ya bakıyor, şurada görüyorsunuz yani bakıyor Osmanlı'ya, ondan sonra Osmanlı'ya bakıyor burada. Siz bunu hemen öldürdünüz. Ondan sonra öldükten sonra buraya geçeceksiniz. Yani onu nasıl yapacaksınız? Döndüreceksiniz. Videoda anlatacağım ben size. Döndüreceksiniz. Döndüreceksiniz. Yani şu şey buraya gelecek. Buraya gelecek. Onun buraya gelmesi lazım. Yani bunun oraya gelip ondan sonra da oradan, şimdi bakın arkadaşlar. Bunu öldürdünüz ya, bunu öldürdünüz. Sonra bunu öldürmeyeceksiniz. Bunu D tuşuna basıp ondan sonra da şey yapacaksınız. Buradaki şeyi buraya atacaksınız. Böyle böyle olacak yani. Burada ışık böyle böyle gidip gelecek, gidip gelecek, gidip gelecek, gidip gelecek. Ondan sonra da o gidip gelmede o assassin ona kontrol oluyor. Ondan sonra işte oluyor yani. Sizin ilk önce burada, yani tam burada gördüğünüz gibi yani arkadaşlar, yani saldırı yiyoruz yani şurada bakın. Bu saldırıyı yiyorsunuz ya. Bu saldırı yedikten sonra buradan savunacaksınız. Bunu savunduktan sonra burada gördüğünüz gibi bakıyor siz yani. Bu savunduktan sonra, bu saldırıyı aldıktan sonra, onu öldürdükten sonra buradaki, şimdi buradaki bunun canı bu kadar olacak ya, bunların canı bu kadar olacak. Onun için siz de bunları o kadar olduğu için siz de bununla böyle öldürüp ondan sonra onu öldürmeniz lazım. Yani size dediğim şey şu. Bunu öldürüp bunu ışık, iki tane ışık buraya böyle gidip gelmesi lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Akşam görüşürüz. Gece görüşürüz, gece gece.
Şimdi savunuyoruz. Gördüğünüz gibi canı yarıya indi, evet. Ama burada olabilir mi bilmiyorum. Şimdi bunu attık gördüğünüz gibi. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar, iyi izleyin. Gerçekten yani bu o kadar sıkıntı bir şey ki. Yani çok sıkıntılı yani oluyor. Şimdi savunduk gördüğünüz gibi. Neredeyse yarıya indi canı. Şimdi bakın arkadaşlar, ben nereye yönlendireceğim biliyor musunuz? Şuradaki neydi şeyi yönlendireceğim onu. Osmanlı'ya. Şimdi bakın görüyorsunuz. Yani sağ sol yapıyorum, görüyorsunuz yani. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey oldu yani. Buradaki şey yani oradayken söylediğim gibi yani burada Yeniçeri dururken burada Osmanlı duruyordu. Orada şeye D'ye basılı sürekli bastım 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 durdum. Ondan sonra da böyle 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 yani şöyle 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 şöyle. Ondan sonra oldu. Yani size diyeceğim şey yani öyle olabiliyor yani. Kafanız karışmaması için öyle yaptım size. O yüzden öyle oluyor yani. Evet arkadaşlar, bundan sonra ses yok. Şimdi bu D'yi hani D'yi ışık sağa sola sağa sola gitmesi gerekiyor ya. Ondan önce hani sağ tık yapıp ondan sonra sol tık yapıp adamı öldürüyorsunuz ya. Onu yapmadan önce hemen sağ tık yapıp sonra sol tık yapıp sonra ardından bir tane daha tıklayacaksınız. Sonra hemen D'ye basmanız lazım. Yoksa arkadaşlar olmuyor yani. Bildiğiniz üzere olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi öldürdük onu. Saldırı dedi yani. Saldırı dedi. Shift'ten onu şey yapıyoruz gördüğünüz gibi. Ondan sonra Space'te yine şey yapıyoruz. Savunuyoruz kendimizi. Şimdi 3 kişi kaldık. Yani geri 3 kişi kaldık. Şimdi nasıl yapabiliriz? Evet. Şimdi bir kez daha azıcık daha kişi geldi yanımıza. Şimdi bakın arkadaşlar. O bize saldırmaya deneyecek. Onu attık gördüğünüz gibi. Sonra hemen savunmaya geçtik. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra hemen yönelttim gördüğünüz gibi, hemen yönelttim, hemen yönelttim. Yöneltmezsiniz arkadaşlar, basılı bırak, basılı tutup basılı tutup yapmazsınız olmuyor. Yani size diyeceğim tek şey şuradaki gördüğünüz gibi ışık görüyorsunuz. Nasıl şey yapıyor, Yeniçerinin üzerine şey yapıyor. O işte şey yani Oyunun yani çift, yani gördüğünüz gibi bir tane daha yaptım. Yani şudur. O oyunun yönlendirmesi, yani nereye gidecek, nereye gitmesi lazım gibisinden öyle şeyler söylüyor size. Yani o yüzden yani burada seçimimiz sizin ama yani çok iyi oynamanız lazım. Yani gördüğünüz gibi affetmiyor yani. Bu anda, tam bu anda gördüğünüz gibi. Bu anda onu yapabilir. Yani size diyeceğim şey böyle yani. Bunu böyle yapıyor. Yani yok şunu seçeyim de, yok bunu seçeyim de, yani öyle bir şey yok yani, öyle bir yani dünya, öyle bir dünya falan yok. Bunu seçmeniz lazım. Ondan sonra şunu seçerseniz seçin yani. Onu sizi ilgilendirmiyor yani. O yüzden öyle yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Gerçekten arkadaşlar ben ne kadar denesem de deneyeyim, ne kadar uğraşsam da uğraşayım, ne kadar uğraşsam da uğraşayım, olmuyor yani. Yani bir nevi böyle yapmışlar şeyi, oyunu. Şimdi görüyorsunuz. İyi olmadı çünkü neden olmadı? Yeniçeri'nin gördüğünüz gibi canı fulldü. Onun için Yeniçeri'nin canı full olduğu için olmadı yani. Yapamadık. Tam bu anda basmamız lazım. Tabi orada da yani şu tarafta da bir kişi de olması lazım ki onu da vursun yani. Öyle yapıyor yani. Bir de şunu göstereyim yani. Şunları öldürmeyi de göstereyim. Bunlar Bizanslılar tabii ki. Bunlar bizi gördüğü zaman hemen öter. Evet, şimdi bunu yapacağım şimdi. Evet, yaptım. Yönlendirdim. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, orada küçük bir tane ışık var. Işık bir sağa bir sola gidiyor. Adamların ama adamların içine sağa sola gidiyor. O sağ solu iyi kontrol etmeniz lazım. Neyse, ben de bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.